Yani Subhanallah demeye çalışıyorduk. Subhanallah demek öyle basit bir şey değildir. Aynı şekilde Elhamdülillah demek, Allahu Ekber demek, La ilahe illallah demek öyle basit bir şey değildir. Herkes diliyle her şeyi söyleyebilir. Ne demişler? Dilin kemiği yok. Mesele onu dilimizle söylerken gönlümüzle de söylemektir. Hatta her zerremizle onu söyleyebilmektir. Her zerremizle aşkla söyleyebilmektir. Her zerrenin söyleyebilmesi için her zerrenin iman etmesi lazım ki söyleyebilsin. Kim Allah'ı tesbih edebilir? Kimin gücü buna yeter? Hiç kimsenin. Kim Allah'a hamd edebilir? Zaten Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken hamd, övme ve övülme alemlerin Rabbine mahsustur, Rabbine aittir. Bir tek O hamd edebilir ama siz de Allah'ın size bildirdiği, öğrettiği kadarıyla Rabbinize hamd edin. Onu tanıdığınız, marifetiniz kadar ona hamd edin. Yani onun yaratmasını, takdirini, emrini, işlerini beğenip onu övün dedi. Tesbih de öyledir, tekbir de öyledir. Allahu Ekber derken bir kul gerçek manada Allahu Ekber derse biter. Nefis erir, yok olur. Tıpkı güneş doğunca nasıl karanlık yok oluyorsa, öyle de nefis karanlığı yok olur. O karanlıktan ibaret. Dünya da öyledir. Bu dünyaya gölge alem deniyor. Gölge alem. Yani hakiki bir varlığı yoktur. Gerçek manada var olan yok olmaz. Onun için ne buyurmuştu ayet-i kerimede? Her şey, her ne varsa hepsi fanidir, hepsi yok olucudur. Celal ve ikram sahibi olan Rabbinin vecihi bakidir. Baki hiçbir şey yoktur Allah'tan başka. <clears throat> Eğer bir kul nefsini yok ederse, hayali varlığını, hayali varlıkları yok ederse ne olur?
Celal ve ikram sahibi olan Rabbinin veçhi tecelli eder ki, cemali tecelli eder ki, o zaman Rabbi ile beka bulmuş olur. Onun için fena kuldan yana, beka Allah'ın ikramidir zaten. Onu ikram etmiş. Herkes Allah'ın bekasıyla bakidir, yani ebedidir. Mümini de öyledir, kafiri de öyledir. Ama gideceği yeri kendisi belirler, göreceği muameleyi kendisi belirler. Kendisi, kendisi için bu takdiri yapmıştır. Allah'ın takdirini beğenmeyince kendisi bir takdir yapmıştır kendisi için. Eğer Allah'ın kendisi için takdir ettiğini takdir ederse, fena bulur, gölgeyi görür, faniyi görür, faninin yok olacağını bilir, bekaya, baki olana yüzünü döndürür, onunla olur, onunla beka bulur. Bunun için herhangi bir varlığa varlık vermek, onu var olarak görmek sadece bir hayalden ibaret olur. O yok olucudur çünkü. Yok olacak olan bir şeydir. Kuldaki beka nedir? Kuldaki beka Allah'ın ruhundan nefettiğidir. Bütün varlıkların bir beka tarafı vardır. Her birinde ruh olarak Allah'ın isimleri tecelli etmiş. Bir, iki, birkaç ismi tecelli etmiştir. Onlar da onunla bakidir. Kıyamet günü herkes bu hesabı verecek. Öğrendiği, anladığı kadarıyla hesabını verecek. Elbette ki herkesin gücü bir değildir. Herkesin gücü farklı farklıdır. Allah her bir kulun gücüne göre <clears throat> onun için takdirde bulunmuş. Nasıl gücü yetiyor, ne kadar kazanabiliyorsa takdiri ona göre yapmıştır. Hiç kimse bunu anlayamaz. Bunu anlayabilmek için gerçek manada Subhanallah deyince anlar. Gerçek manada Elhamdülillah, Allahu Ekber deyince anlar. O zaman birine bakarken bir tek onda Allah'ın tecellisini görür, takdirini görür. Allah neden ona öyle bir muamelede bulunmuş, onu görür, onu anlar.